Kanalımıza hoş geldiniz. Zeynep Ada ile birlikte kazların yanına gidiyoruz, tamam mı? Gel Zeyno, şuradalar.
Gelin buraya.
He?
Gelin buraya. Gelin buraya, yakalayacağım sizi.
Isırırlarmış bizi. Gel gel. Gel. Yaklaşalım. Isırmazlar anneciğim, gel. Kazlar nerede? Çağır kazları. Aa! Geldiler Zeynep bak. Zeynep. Zeynep. Onlar güvercin Zeynep Ada gel. Zeynep bak güvercine bak, güvercinlere. Gel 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 gel. Bakın çocuklar, burada güvercinler var, kuşlar var. Aa! Çok güzel. Aşağı in. Oraya niye çıktın güvercinlerin yanına? Yavaş yavaş gel. Gel gel gel. Bana bir bak. Güvercinleri gördün mü sen? Tamam, şurada güvercinler, gel. Tamam, in yavaş yavaş. Aferin.
Sonra bu
Gel güvercinlere bak gel.
Güvercinler, yavru güvercinler görecek kızım, gel. O zaman kazlara gidelim mi?
Öyle çekme onu babası. Tamam, hadi kazlara gidelim de.
Korkmadan git. Yavaş gidersen kaçmaz kazlar.
Orada güvercinler var Zeynep Ada. Aha. Çocuklar burada güvercinler var. Ay yavru güvercin.
Bunlar ya burada.
Ablalar mı?
Oraya.
Yavrular.
Oraya yukarı çıkmış.
Aha yavrular burada.
Bakın.
Gel.
Yavrum varmış içinde karnı
Aa, yavrular varmış. Göstersene Selim abisi bak. Zeynep dokunsun ona. O yavru güvercinmiş, bebekmiş daha. İnga inga yapıyor Zeynep Ada. Ay.
Beni çekin.
Ay.
Hadi biraz daha elle.
Kanatlarını göster bakalım. Evet bak bunlar kanatları. Ay çok güzelmiş.
Beni çekin.
Bak yumurta da var mı?
Hani? Aa, bakın bakın bu yumurtası güvercin yumurtası değil mi çocuklar?
Evet.
Ay. Tamam bakalım.
Zeynep Ada kazların yanına gidelim mi kızım?
Hadi kazların yanına gidelim gel.
Gel. Sessizce varalım yanlarına bakın. Gel.
Burası güvercinlerin yuvası.
Bunun rengi daha hoş ya.
Bak.
Onlar kanadı.
Kanatları.
Bak onlar.
Neredeydi bu? Ben bunu buradan mı almıştım?
Hı. Hadi kazların yanına gidelim gel. Gel gel, aha kazlar geliyor, koş.
Hadi köpeğe bakmadın ama işte.
Aa, burada da köpek var.
Gel bak. Bak hayır çıkma oraya.